Helikopter. Kardeşim helikopter. Hadi bakalım. Arabaya dönüştüm burada. Burada tekrar bisiklete dönüştüm.
Bugün çok güzel bir gün ya.
Burada arabaya dönüştüm. Dik yol var. Hemen helikopter oldum. Güzel. Bunu geçtik, hemen araba oldum.
Şuradan hemen
Bisiklet oldum. Araba oldum. Hatta helikopter olayım hadi. Bak helikopter olarak bitirdim. Motoru çok merak ediyordum.
bunu onun sıra sıra alacaktım.
Hadi bakalım motor nasılmış? Buradan aa, motorla geçebiliyor mu buraları? Annem yürüyen merdiveni geçemiyormuşuz. Lan oğlum beni bekleyin lan. Hadi bakalım tırmanarak geçeceğimiz oğlum buradan. Hala motor olarak bekliyorlar ya. Keriz bunlar ha. Bakalım o merdivenleri scooter geçiyor. Güzel. Tekneye dönüştüm hemen, tekrar scooter oldum. Bak bak nasıl geçiyoruz. Nasıl geçiyoruz? İnsana dönüştüm yani. Dik duvara tırmanamaz mantıken.
Tamamdır.
O kadar da değil.
Hemen şunları
Burada tekrar scooter oldum, insan oldum.
yiyeyim.
Elektrikli bisiklet, scooter her neyse. Bunların ikisi de aynı şey bence. Ana çok daha farklı şeyler açılıyor.
Tamamdır. Hemen eşyalarımı alayım.
Tren miren geliyor. O zaman raylı yolda geliyordur kesin. Evet XO ailesi. Çok daha farklı araçlar ve çok daha farklı engeller var söylediğim gibi.
Vallahi çok yorgunum, yemin ediyorum.
İleride bakalım bizi neler bekliyor.
Bunu böyle takabilir miyim?
Hep birlikte göreceğiz. Ben cidden aşırı derecede eğlendim.
Yok, takamıyorum.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Takalım. Heh.
Alttan videoya like bombardımanı yağdırmayı unutmayın.
Alamıyorum.
Ve abone olup yanındaki zil tuşunu açarsanız hiçbir videomu kaçırmaz.
Al baksana şöyle bir dakika.
Anında haberdar olmuş olursunuz.
Bunu göstereyim mi?
Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Abi şu halime bir baksana.
Abla, sabah içmeye devam edecek.
<clears throat> Çok yakışıklıyım.
Canım sıkar bak. Bu devirde kahve içmek canınızı sıkar bak. Sıkmasın diye McDonald's'a gel, kahve keyfini doya doya yaşa.
Oha! Nasıl duruyorum? Abi yani çok yakışıklıyım Alex.
Lan üstümde bir taş var. Yardım edin XO ailesi ya. Lan şu taşı bir kaldırın ya.
Alex'in yanına gidecektim ya.
Şu taşı bir kaldırın. Lan makarayla çekin. Evet, evet güzel.
Şöyle açalım. <clears throat> Eğer Alex'e bir şey olursa bu arada ben koruyacağım onu.
Oh. XO ailesi ben Berkay arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel, çok mükemmel bir o kadar mükemmel bir videoyla karşınızdayım.
Fakir tabii ki de Alex. Burada eşyalar var.
Evet XO ailesi.
Onu satayım.
Bugün kurtarma oyunu oynuyoruz.
Şurayı çal.
Gördüğünüz gibi burada zavallı bir çocuk var.
Oğlum ya.
Ve o çocuğun üzerine bir kaya düşmüş.
Buradan ne fazla yaratık var.
Biz de çeşitli aletler kullanarak, makara, panca gibi aletler kullanarak bu çocuğu kurtarmaya çalışıyoruz.
Yürü. Kaç kaç.
Ama bu her seferinde kendini bir taşın altına sokuyor.
Söyleyeceğim onu.
Ve bir kaldı. Biz de bu defasında onu kurtarmaya çalışıyoruz.
Hepinize kaçacağım oğlum.
Şimdi başlıyorum ama öncesinde alttan videoya like bombardımanı yağdırmayı unutmayın.
Steve ölmez lan. Steve ölmez.
Ve abone olup yanındaki zil tuşunu açarsanız hiçbir videomu kaçırmaz. Anında haberdar olmuş olursunuz. Yardım et, yardım et. Oğlum dur, sakin ol, yardım edeceğim sana.
Steve ölmez.
Şimdi bunu buraya sürüklediğimizde görüyorsunuz bak. Taş buraya dolanıyor
Aşkım. Gel aşkım. Canım.
ve yukarı kalkıyor. Bu kadar basit.
Bunlar seni öldürmeye çalışıyorum değil mi?
Ama gittikçe zorlaşacak. Çünkü seviye arttıkça kurtarması daha zor olacak.
Yani evet, babamın askerleri.
Ama biz süper kahve olduğumuz için hemen hallederiz yani.
Baban seni neden öldürmek istiyor? Baban değil aslında, o babamın torunu.
O kolay. Şimdi bu çarkı araya sürükleyeceğim. Bu bunu döndürecek.
Neyse gel sen bizim eve gel gel.
Bu bunu yukarıya kaldıracak. Oley be, kurtuldum.
Ya zengin aşkım ya.
Hadi oğlum, benim işim seni kurtarmak.
<clears throat>
Şimdi bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya. Hop.
Bakın hemen kayayı kaldırıyoruz. Bu kadar basit.
Tüm zengin aşkım.
Şimdi burada bir altın sandığı var. Bakın bizim çocuk parmakla işaret ediyor.
Ben seni her türlü korurum.
Onu bana ver lütfen lütfen. Onu bana ver. Sen madem çok istedin. Bak bak yalvarıyor resmen. Hadi bakalım. Bu kanca dönecek şimdi bak. Kafama geldi. Biraz vermek lazım tabi. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi burada yaylı bir sistem var.
Sen hiç merak etme.
Bunu kullanabiliyoruz böyle bak her tarafa uzuyor yani.
Ben şuraya bir eşyalarımı koyayım.
Bak kayayı kaldırdı bile. Evet bakalım. Şimdi şöyle çeksem.
Zırhlarının canı hala
Yardım etsene bana ya, bak sıkıştım burada.
az değil mi?
Aa, sıkıştım. Aa.
Pardon ya.
Tamam bak çekiyorum hemen.
Yok fazla.
Lan çocuk öldü. Ne yapıyorsun ya? Öldüm burada, öldüm ya. Aa! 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 Tamam oğlum dur bağırma ya. Hemen şöyle alayım kayayı buradan. Oh be sonunda. Şimdi bu sistem birazcık daha zor. İlk önce şunu şuraya takalım, zaten gösteriyormuş. Sonra şunu da şuraya taktık mı? Bak bak dönüp kurtuluyoruz. Mükemmeliz ya. Burada altta bir kanca var. Alta doğru bir kanca var. Bence bunu vurun. Şimdi burada TNT var. Yani patlayıcı var. Bu çocuğun üzerinde kaya var.
Zengin aşkım ya. Gel bana paralarını göster.
Peros'tan Doğan'ın Hediyeleri sıvı sabun serisi çıktı.
Bak bakayım.
Daha ne bekliyorsunuz?
Gördün mü? Burada da değerli elmaslar var.
Doğadan gelen kokusu, nemlendiren kremsi dokusu ve üstün korumasıyla Peros Doğan'ın Hediyeleri sıvı sabun serisi.
Bu elmasların biri 5000 dolar ediyor. Yani
Doğanın hediyeleri artık elinizde. Peros'um bilirsin.
Lan oğlum bizim çocuğu patlattım ben yanlışlıkla.
zombi sesleri duyuyorum.
İlk önce bunu koyacağım.
Hemen askeri zırhıma
Bu diğer tarafa gidecek koyduğum zaman. Sonra kafasına çarptı. Öldü zaten. Kötü adamı öldürdük. Şimdi biraz düşünmem lazım.
alayım.
Şimdi şunu öyle koysam böyle çeksem. Güzel. Aklıma bir fikirler geldi.
Tamam.
Peki bu fikirler ne? Tabii ki de bunu kafasına atmak.
Tamam. Şimdi
Patlattım. Sonra kayayı kaldıracağım. Ve bitti. Bu kadar basit. Her şey çok kolay ya. Değil mi? Ana yaylı sistem var böyle.
evim patlayacak diye çok korktum.
Böyle yayı kuruyorsun sonra o gidip patlıyor. Böyle böyle çekiyoruz böyle.
Çünkü bu ev 1 milyon dolar ediyor.
Lan dur çekemedim. Ben bir çekeyim.
Kim bilir kaç liradır.
Oh. Lan bizim çocuk öldü ama. Anam çocuk. Lan geri gel. Geri gel hemen. Güzel. Böyle biraz daha az çekmek lazım.
İnek git buradan.
Bak bak az çekince oldu direkt.
İnek bile yaklaşamaz.
Güzel güzel. Ana şimdi bak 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 bak. Lan gümüşe gitti ya. Altın sandığı alacaktım ben. En büyük sandığı alamadım burada. En büyük sandığı. Ben diğer tarafa. Güzel güzel diğer tarafa dönüyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak alev topları kötü fırlatıldı.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kafasına. Güzel. Şimdi bu ne?
Tamam, aynı bir merşini unutmuyorsun arkadaşlar.
Bu ne? Burada bir taş var. Şöyle çeksem ben bu taşı.
1 milyon kişilik dev Style ailesine katılıyorsunuz.
Bunun kafasına aha da böyle.
Yeah yeah yeah.
Hiç ses yapmadı bile ya. Biraz daha hızlı gitmesi lazım hadi.
Arkadaşlar
Şöyle baştan koyalım, daha hızlı dönsün.
Şimdi yani videomu için çok teşekkür ederim.
Haydi oğlum. Kafasına vur da. Bak nasıl doink diye.
Biliyorum çok bu video oldu ve bu video 15.000 like gelmezse maalesef
Şimdi bu çok basit zaten. Burada taşı bırakacağız kafasına. Sonra bunu koyacağız. Bitti bu kadar. Basit canım ya, bu ne? Burada ne yapacağız acaba? Şimdi birkaç hesap yapmam lazım.
galiba <coughs>
Bununla taşı kaldırsak, bununla kafasına atsak bitti zaten.
arkadaşlar hastayım.
O zaman o ateşi niye koydular oğlum?
Maalesef hastalığım geçmeyecek ve galiba korona oldum.
Evet, bu çok basit. Abi bak taşı güvenliğine bakma, çok zor, yardım et lütfen.
Lan Creeper gördüm.
Oğlum bak kaçıncıya kurtarıyorum seni.
Arkadaşlar bir game mode'a geçelim.
Artık bir yerlere gitme. Bir taşın altına girme, sürekli taşın altında.
Çünkü ben Creeper'ları normalde öldüremem.
Resmen taşın altına girmek için bahane arıyorsun oğlum.
Creeper'lar benim ağzıma sıçar.
Tamam abi vallahi söz bir daha girmeyeceğim. Bundan da kurtar beni. İyi hadi bak.
Bilmiyorum.
Bu yukarıdaki gereksiz koymuşlar kafamızı karıştırsın diye. Bu taşı çekeceğiz, bitti.
Game mode'da Creeper'lar zaten olmuyor ama biz onları istersek saldırıyoruz.
Bu kadar basit. Seviyenin sonuna geldik neredeyse. Gerçekten gördüğüm en zor, en kafa karıştırıcı bölüm. Şimdi bu bunu döndürsün.
Arkadaşlar bu arada evim nasıl?
Şu pervane. Pervane dönecek, adamın kafasına vuracak.
Güzel diyenler yorumları bir yazıp kanala abone olup like atsın.
Hadi bakalım, bu ucunu da buraya koyduk. Pervane dönüyor. Bir sandık geldi. Kötü adam.
Güzel değil iki diyenler
Lan kötü adam da dans ediyor.
kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimlerimi açmayı.
Ve kötü adam parayı kötü adama mı verdik? Lan bizim çocuk ne olacak? Aha taş var burada.
Hiçbir şey.
Taşı kaldırdık bütün bu. Bizim çocuğu kurtarsak tamamdı yani.
Eğer bunları yapmazsanız arkadaşlar ne olur biliyor musunuz?
Neyse neyse. Burada gene bir pervane var. Bizim çocuğa şu cam simidi uzatmamız lazım.
Eğer bunları yapmazsanız para kazanamazsınız.
Onun için iki tarafına da şundan koyuyorum. Pervaneyi döndürüyorum ve bizim simidi çocuğa ulaştırdım.
Mesela siz şu anda bir yorum, bir like attınız ya, bir de bildirim tuşuna bastınız.
Burası daha karışık bir bölüme benziyor. Şimdi ilk önce şu adamın kafasından tutup çimentoya çarptıralım derken o döndü zaten.
Ondan size para geliyor.
Sonra bizim çocuğu alalım, koyalım buraya.
Anladınız mı arkadaşlar?
Güzel, bak bak nasıl mutlu, nasıl mutlu hemen.
Tabii bu direkt olmuyor.
Bak şimdi bak, burada bir köpek balığı var. Orada bekliyor bizi sinsi sinsi.
40 gün yapmanız lazım.
Keseyim mi oğlum lan senin balonunu?
40 gün.
Abi dur yapma ya vallahi bak. Aa, abi. Abi yapma bak, zar zor duruyorum zaten.
Arkadaşlar 40 gün.
Bak keserim. Lan yanlışlıkla kestim. Lan köpek balığı yedi ya.
Bunu yapmanız lazım.
Köpek balığı bizim çocuğu. Bizim çocuk gitti köpek balığını öldü ya.
Lazım.
Neyse hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Adamınkini keseceğim, köpek balığı onu yiyecek.
Yani anladınız mı?
Sonra ondan sonra şeyle kupası çekeceğim.
Neyse videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bye bye.
Köpek balığı da gitti.